Popülerlik savaşlarına hazır mısın?
Hazırım ve heyecanla bekliyorum. Buyur kankacığım. Yok, sen benim rakibim falan olamazsın. Neden mi? En az 10 milyon popülerliğin olması lazım. Yok, senden olmaz. Hadi yallah. Hadi gidelim beraber popülerlik savaşlarına katılalım. Arkadaşlar her sezon olduğu gibi bu sezonda popülerlik savaşı kayıtları başladı. Hemen oyun içerisinden etkinlikler kısmına bastığımız zaman aleve basıyoruz. Burada hemen popülerlik savaşlarının kayıtlarını görebiliyoruz. Bu sezon sürprizler bu kadar da kalmıyor. Tabii ki de PUBG Mobile bizler için özel teklif alanı getirdi. Gördüğünüz gibi sağ tarafta hemen özel teklif alanı var. Buraya bastığımız zaman burada Mythic Forge kısmını görebiliyoruz. Haftalık ve günlük sınırlı sayıda alışveriş yapabiliyoruz. Satın alma hediye kısmı bence en güzel kısımlarından bir tanesi. Çünkü her UC yüklediğimiz zaman harcamamıza gerek yok. Bize ekstra ödüller veriyor. Bence bu kısmı mutlaka kullanın arkadaşlar.